Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir tane paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Burada işte gördüğünüz kadarıyla şu asker paket açılımını yapacağız arkadaşlar. Şu paketi biraz şöyle koyacağım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz kadarıyla böyle bir paket var. Hemen şimdi içindekini dayanamayacağım, bakacağım. Bir tane jetimiz var arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Bir tane jet böyle normal. Hemen şöyle hızlıca. Bir tane daha jet var aynı. Hep bir tane daha aynı jet var. Arkadaşlar, şöyle ağaçlar var. Şöyle 3 tane. Şöyle ağaçlar. Şöyle. Ben gösteriyorum. Hı. Bir de şöyle. Hepsi aynı. Şu da aynı. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir tane silah var. Tank gibi bir şey. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Puf puf silah işte. Neyse arkadaşlar, şimdi helikoptere geçelim hemen. Aa, bir tane daha varmış. Ama bu biraz daha güçlü hali. Biraz daha büyük. Neyse arkadaşlar, bir tane daha böyle bir tane helikopter var arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz kadarıyla şöyle bir tane helikopter var. Tank var. Hemen şöyle iyice göstermem için. Ben şöyle yaparsam daha iyi olacaktır. Evet, şöyle bir tane helikopterimiz var. Tankımız var. Tekrar gösteriyorum. Bir tane ağacımız var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var şöyle. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Şimdi arkadaşlar, ben bunları hemen düzenleyeceğim şimdi. Sonra size göstereceğim. Bir dakika, hemen şurada düzenleyeyim. Evet arkadaşlar. Ağaçları kullanmayacağım çünkü durmayacak arkadaşlar. Ben şöyle kalkışa geçmek için uçakları. Evet arkadaşlar, şu an şu ağaçları şöyle şunu saklama alanında arkadaşlar koyuyorum. Hemen koydum. Şimdi arkadaşlar, kamerayı hemen çeviriyorum. Ve gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar, şuradaki şeyin üstüne ağaçları koydum. Bunu saklamak için arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Paket açılımı ilk videom oldu arkadaşlar. Türk Vine Kurtoğlu diye bir kanal var arkadaşlar. Benim kuzenim. Aa, bu arada bu da varmış. Onu da koyalım. Evet arkadaşlar, Türk Vine diye Kurtoğlu diye benim kuzenimin kanalı var. Arkadaşlar, onun kanalına abone olmayı unutmayın. Komik komik şeyler çekiyor. Genelde böyle şişe çevirmece falan. Challenge'ları var. Vine'ları var. Falan arkadaşlar, işte benim gibi o da videolar çekiyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu uzatmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Yorum ve paylaşmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.